Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Özbek pilavı. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı pirinç, bir tane soğan, bir tane havuç, tereyağı, kuşbaşı doğranmış et, kimyon, karabiber, tuz ve bir baş sarımsak. Soğanları bu şekilde doğramamız gerekiyor. Öncelikle tencereye tereyağını alıyoruz. Eridikten sonra soğanı ekleyip kavuracağız. Soğanlar iyice kavrulduktan sonra kuşbaşı doğranmış etimizi de ekliyoruz. Eti uzun süre kavurmalıyız. Yaklaşık kırk dakika kadar. Eti iyice kavurdum. Şimdi rendelediğim bir tane havucu ekliyorum. Bir buçuk su bardağı pirinci de ekliyorum. İyice kavurduktan sonra üç bardak su döküyorum. Tuz, karabiber ve kimyonu ekledikten sonra bir baş sarımsağı ortasına koyup pişirmeye başlıyoruz. Ben pirinç pilavı yaparken bir tane küp şekeri de her zaman atıyorum. Su kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyoruz ve demlendikten sonra servise hazır. Çok güzel bir pilav tarifi, mutlaka denemelisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.